Kadınlara veriyorlar. Kadınları
Canıma yanıma, vallahi gel gel yanıma, vallahi yarım canıma. Meydan kız gelsin.
Sizden sonra başlayacağız. Dağıtıma başlasınlar o zaman. Başkanım tek yemesin daha.
Yılın 38. günü 7 Şubat Kayseri isimgelediği için ve de böyle bir algı oluştuğu için, yıllardır böyle bir algı oluştuğu için bunu da biz burada tescillemek istedik. Adana'da bu ilk yaptığımız bir festival, mantı festivali. Daha önceden derneğimizde her sene yapıyorduk. Pandemide biraz ara verdik ama yapıyorduk. Pandemi biraz hafifleyince biz böyle hem halkımızla buluşalım, kaynaşalım, bunu Adana'ya kültürümüzü tanıtalım amacıyla ilk defa düzenlediğimiz bir etkinlik.
Vatandaş da katılmaya başladı etkinliğe.
Evet, evet, gelmeye başladılar inşallah.
Adanalar bol bol mantı yiyor.
İnşallah, inşallah. Bitene kadar buradayız.
Kaç ton var burada?
Ya burada hedefimiz 5000 kişi şu anda.
5000 kişi.
Evet, evet.
Burada da işte Adana'da da bizler bugün ağırlıklı olarak Kayseri mantısını yiyoruz, tadıyoruz. Aslında burada yaptığımız şey tabii bir tadımlık ve bir başka yönüyle de Adana'da yaşayan Kayserililerin özel olarak bu kente katkıları çerçevesinde yapılan bir şey.
Ne kadar beklediniz sırada?
5-10 dakika.
Mantı yiyeceksiniz.
Evet.
Nasıl buluyorsunuz mantıyı?
Vallahi çok lezzetli olduğunu söylediler. Daha tadına bakmadım. Bakayım isterseniz.
Olur, bir deneyin, yorumlayın.
Evet. Bir ev mantısı kadar güzel. Herhalde bayanlar kendileri yaptılar.
Hopla da gel gel yanıma, yanıma. Hopla da gel gel yanıma. Vallahi yarım.
Bilirim sevdiğim yanıyor özüm. Beni.